Kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlerle beraber olmazsa olmazımız evimizin favori böreğini hazırlıyorum. 3 bezeyi aynı anda açıp harika bir börek hazırladım. Dilerseniz nasıl hazırlamışım beraber izleyelim. Olmazsa olmazımız böreğimizin tarifine geçiş yapalım. Hamurunu yoğurmak için bir çay bardağı yoğurdumuz, bir su bardağı sütümüz, bir çay bardağı sıvı yağımız, bir adet yumurta, bir paket kabartma tozu. Kabartma tozumuzun üzerine 2 yemek kaşığı elma sirkesi, üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Bütün malzemelerimizi çırpma aparatımızla güzelce çırpıyoruz. Bu böreğimizin hızlı bir şekilde hamurunun pürüzsüz bir hale gelmesini sağlıyor ve hemen şöyle unumuzu ekleyelim. Burada 5,5 su bardağı un eledim. Kaseme aldım. Şöyle 1,5 su bardağı kalaraktan kasemde bıraktım. 3,5 su bardağı unumu yoğurma kasemin içerisine aldım. Bir tatlı kaşığı tuzumu unumun üzerine ekledikten sonra yoğurma işlemine geçiyorum. Hamurumuzu pürüzsüz bir hale gelinceye kadar yoğurduk. Dilerseniz tezgahta, dilerseniz de kasenin içerisinde yoğurabilirsiniz. Tezgaha yapışmayı bırakıncaya kadar un eklemeyi devam ettirin. 5,5 toplamda 6 su bardağı un kullandım ben. Ben 5,5 bardağı birazcık geçti. Unun kalitesinden, markasından unun kıvamı fark edebilir. En fazla yarım bardak eksik, yarım bardak fazla fark eder. Çok fazla fark etmez. Önemli olan burada tezgaha yapışmayı, elinize yapışmayı bırakıncaya kadar hamurumuzu yoğuralım. Küçük küçük ceviz boyutunda bezelerimizi keselim.
3 beze 3 beze açacağız. Bu da bize zamandan kazandıracak. Tek tek yufka açamayan takipçilerim üçlü bezeyi kolaylıkla açacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Bir kere bu böreği hazırlayın, deneyin. Sizlerin de olmazsa olmazı olacak bizim evin olmazsa olmaz böreği. 27 tane ceviz boyutunda bezemi hazırladım. Üçlü bezeler halinde açacağız. Genişçe bir tepsimizi alalım. Tepsimizin altına hafifçe un serpelim. Hamurumuzun kıvamı ne kadar güzel olursa olsun havalar sıcak olduğu için hamurumuz erime yapabilir. O yüzden altına un serpelim. Unla açacağımız için hiçbir sorun olmayacaktır. Altına ununu serptikten sonra üzerine poşet yardımıyla kapatalım. 15 dakika dinlendirmeye bırakalım. Diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Böreğimizin iç harcını hazırladım. Öncelikle 4 adet patatesimi haşladım. Ezme aparatımla ezdim. Şöyle 150 gram peynir ekledim. 1 çay kaşığı karabiber, dolu dolu 1 çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı da tuz ekledim. İç harcımızı iyice karıştıralım. Hemen ara katına sürmek için şöyle yağımız 75 gram tereyağımı erittim. Üzerinin köpüğünü aldım. 200 milimlik bardak ölçüsüyle bir bardak sıvı yağımı ekledim ve dinlendirmeye bıraktım. Bezelerimizin ara katlarına şöyle bir su bardağı dolu dolu nişasta aldım. Ara katlarına nişasta serpeceğiz. Açma işlemini unla açacağız. Çok da güzel dinlenmiş. Kolaylıkla açılacak bir börek. Hamuru güzelse çok güzel açılır o börek. Sizi yormadan lezzeti de güzel olur. Sonuç da güzel olur. Şöyle tabak boyutunda hızlıca un yardımıyla ceviz boyutundaki bezelerimizi açacağız. Bizim evin olmazsa olmaz börek tarifi. Bir kere deneyin. Yapımı kolay, lezzeti çok güzel. Yiyen herkesler baklava hamurundan yaptınız sanacaklar. O kadar ince, katları tek tek ayrılan güzel bir tarif.
Yufka açamayanlar için bir kere deneyin. Ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. 3 tane bezemizi açtım hızlı bir şekilde. Şöyle ara katlarına bir su bardağı yanıma almış olduğum nişastamdan ekliyorum ve ikiye katlıyorum. Şöyle kenara kaldırıyorum. Üçerli yufkalarımızı açtım. Şöyle nişastamız yeterli geldi. Bir su bardağı nişasta yeterli geliyor. Hemen bezelerimi almış olduğum tepsiye 9 seferde bir tepsi börek hazırlayacağız. Üçlü üçlü açarak şöyle ilk açmış olduğum üçlü yufkamı aldım. Diğer yufkalarımı genişçe tepsime aldım. Üzerini poşet yardımıyla kapattım ve kaldırıyorum. Elimin altından hemen açma işlemine geçiyoruz. Nişastalı halde yufkalarımızı fazla bekletmiyoruz. Bezelerimizi dinlendirdiğimiz için güzel açılacaktır yufkalar. Yufkayı üçer üçer açmak tek tek açmaktan daha kolay. Merdane ile açarken alt üst çevirerek açarsanız çok daha iyi olur. Tüm yufkalar aynı anda açılır. Eğer çevirmeden açarsanız alttaki yufkalar küçük kalır. Üstteki yufkalar çok incelir, oradan yırtılma yapar. Elimden geldiğince sizleri sıkmadan püf noktalarıyla tariflerimi hazırlamaya çok emek veriyorum. Sizlerin önerileri, yorumları benim için çok değerli, çok kıymetli desteği. Sizlerden destek bekliyorum. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Abone olmak, yorum atmak, beğeni yapmak tamamen ücretsiz. Bunu da buradan belirtmek istedim.
Abone olursanız benim videolarım yayınlandığında sizlerin önüne çıkar. Ne kadar çok kişi izlerse o kadar öne çıkıyor videolar. İzlenme sayım artıyor. Destek verirseniz çok sevinirim. Destek olanlar da sağ olsun, olmayan da sağ olsun. Buradan hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum şimdiden. Yufkamız da hızlı bir şekilde açıldı. Gördüğünüz gibi ara katlarındaki nişastalar kayboldu. Üzerinde un kalıntısı yok. Yufkamız hazır. Hemen ara katı için hazırlamış olduğum tereyağı sıvı yağ karışımımızı şöyle bir karıştıralım. Yufkamızla buluşturalım. Dışı çıtır, kat aralıklarını sayacağınız güzel bir börek. Hemen fırçayla şöyle ortada uçlarını buluşturdum yufkamızın. Tekrardan ortada buluşturmuş olduğum yufkaları yağlıyorum ve şimdi burada tepsimizin boyutunu ölçüyoruz. Şöyle ortadan yapalım. Şu şekilde üçer parmak arayla uçlarını kapatalım. Hemen iç harcımızı şöyle peynirli, patatesli iç harcımızı yufkamıza alalım. Dilerseniz kıymalı da hazırlayabilirsiniz bu böreği. Peynirli hazırlayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şöyle çok çekiştirmeyin. İçerisi hava alsın pişerken, çekiştirmeden sararsanız eğer. İlk yufkamızı tepsimize aldım. Bu şekilde devam edeceğim.
Son yufkamız da hızlıca açıldı. Hamurumuz dinlendikçe son kalan yufkalar çok güzel açılıyor. Bizi yormadan orta boy bir oklava tercih ettim. Oklavamın boyutunca yufkamı açıyorum. Bu şekilde bezelerimiz, böreklerimiz eşit oluyor. Eşit kalınlıkta oluyor. İnanın açsam halen açılacak. Şöyle açmıyorum. Son yufkamızı da hızlı bir şekilde açtım. Şöyle kalan tereyağı sıvı yağ karışımımızla yufkamızı yağlıyoruz. Ölçüsü birebir tutan ölçüm, sürekli yaptığım için bu böreği çok sipariş aldığım ve evimizin olmazsa olmaz böreği. Şöyle kat aralıkları incecik, inanın. Bakın şu şekilde yağ sürdüğüm için yırtılıyor. Bakın bu şekilde piştiğinde yufkalarımız tek tek ayrılacak. Hemen tekrardan şu katlarını kalan yağımızla yağlayalım. Tereyağı sıvı yağın bol olmasına hiç gerek yok. Önemli olan fırçayla her yerine yağı değdirmemiz. Şöyle son yufkamızı da ölçeceğim. Şu şekilde iç harcımız da yeterli geldi. Hızlı hazırlanan bir börek. Çok bereketli. Tek tek yufka açamayan izleyicilerim, takipçilerim mutlaka bir kere deneyin bu böreği. Ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Pul pul dökülen, içerisi yumuşacık, güzel bir börek. Bir tepsi böreğimiz hazır. Ölçüsü birebir tutuyor. Şimdi öncelikle üzerinin sosunu vermeden önce şöyle kenarlarına Düzelttik. Servis yaparken kenarları düzgün olsun. Öncesinde ortadan bir kestim. Sonrasında tekrardan her iki parçayı birer parçaya daha kestim. Daha da küçük kesebilirsiniz. Şu uç kısımlarını bu şekilde toplayın ki servis yaparken düzgün olsun. Şöyle bir tane yumurtamızı bir yemek kaşığı zeytinyağı ile açıyorum. Yumurta sarısı sürmeseniz de olur. 2 yemek kaşığı zeytinyağı sürseniz de olur. Yumurta sevmeyen takipçilerim var. Yumurta sürdüğümüz zaman üzeri çok güzel kızarıyor. Çok da lezzetli oluyor. Eğer ki gününüze yapıyorsanız mutlaka yumurta sürün. Biz sevdiğimiz için ben çok tüketiyorum yumurtayı. Şöyle zeytinyağıyla yumurtayı eşit bir şekilde böreğimizin her yerine sürdüm. Bu böreğe lezzetini veren yere geldik. Şöyle 100 milim maden suyunu böreğimizin üzerine eşit bir şekilde dağıtıyorum. Fırınımı 190 dereceye açtım. Kabarıp üzeri hafif kızarıncaya kadar 190 derecede, sonrasında 180 dereceye alın. Güzelce altı üstü pişinceye kadar 180 derecede pişirelim. Önceden ısınmış alt üst ayarda sıcak fırınımıza böreğimizi gönderiyorum. Böreğimiz fırından çıktı. Fırın ısısını aldı. Aşırı derecede soğumasına ev halkı bekleyemedi. Hemen sizlerle beraber doku testini yapalım. Şöyle kat aralığını sizlere göstermek istiyorum. Şu şekilde bakın. Şöyle hamurlaşma yok. Şu inceliğe bir bakar mısınız? Sıcak olmasına rağmen kat aralıkları harika. Gördüğünüz gibi hamurlaşma yok. Muhteşem patatesli pul pul dökülen böreğimiz. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, diğer sayfalarımı ziyaret etmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Desteğinizi benden esirgemeyin. Sevdiklerinizle kalın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.